Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı, sizler de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz.
Evet Ümit Bey, kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz? Ümit Bey kimdir?
Tabii. Ben burası bir aile işletmesi öncelikle. Yaklaşık bir, bir buçuk senedir burayı işletiyoruz. Gelen misafirlerimizi işte bir aile ortamında konaklamasını sağlayacak bir işletmemiz mevcut. Bahçemizde işte gerekli tüm insanların rahat edebileceği ekipmanlar, işte havuzumuz, arka bahçemizde oyun alanlarımızla müşterilerimizi, daha doğrusu müşteri demiyoruz biz misafir diyoruz. Misafirlerimizi güzel bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Harika, güzel bilgiler verdiniz bizlere. Ama aslında şöyle demek istiyorum ben. Villa deyince, işte bungalov deyince aklımıza tabii ki de havuz geliyor, bahçe geliyor. Ama sizin burada farklarınız var. Aslında bir noktada bahçenizin büyük olması ve evinizi birazdan aslında konuşacağız. Bu noktada sizin birçok farklılıklarınız var, oyun alanında dahil olmak üzere. Ben hemen evden başlamak istiyorum efendim. Şimdi evde kaç odamız var, neler var, kaç kişi kalabiliyor?
Evimiz 3 oda 2 salon gibi düşünebiliriz. Yani odalarımızdan biri büyük salon tarzında bir oda. 3 büyük banyomuz bulunmakta. Evde yaşanabilecek ve ihtiyaç duyulabilecek tüm ekipmanlar, tüm makineler vesaire hepsi bulunmakta. Dolayısıyla gelen misafirlerimiz gıda harici hiçbir ihtiyaç talep etmeden rahatlıkla kalabilmekteler. Bahsettiğiniz gibi işte bahçemizde farklı konseptlerimiz var. Bu konseptlerimiz bu bölgede çok fazla görünmeyen konseptler. Dolayısıyla o da bir fark yaratmak amacıyla yapılmış konseptler.
Harika. Ve oyun alanından da bahsetmek istiyorum ve burada ne gibi aktiviteler yapılıyor? Neler yapabilir buradaki ziyaretçileriniz, misafirleriniz?
Evet. Şöyle evimizin arka bahçe kısmında bir oyun alanı konsepti yarattık biz. Burada gençlerin, çocukların rahatlıkla oynayabileceği bir basketbol alanı, işte voleybol ve futbol alanı yarattık. Bahçenin geniş olmasından dolayı bu imkanlar rahatlıkla sağlanabildi. Ayrıca ufak bir retro oyun alanı sağlamış olduk. Burada retro bilgisayar, retro oyunumuz, makinemiz, langırtımız, masa tenisimiz gibi ekipmanları koyduk. Tüm çocuk ve kendini genç hissedenler için ideal bir alan oldu.
Röportajımızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.